Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, koala adında bir hayvan varmış. Koala çok uyurmuş ve yavaş yavaş hareket edermiş. Bu yüzden hiç arkadaşı yokmuş. Bütün orman halkı ona hem çirkinsin hem de yavaşsın diyorlarmış. Koala bu duruma çok üzülüyormuş. Çünkü kötü ve kırıcı kelimeler kullanmanın hiç doğru bir şey olmadığını biliyormuş. Bir gün ormanda güzel okuma yarışması olduğunu duymuş ve yarışmaya katılmaya karar vermiş. Koala kardeş yola koyulmuş erkenden. Yolda giderken papağanı görmüş. Papağan koalaya "Sen çok yavaşsın, asla o yarışmayı kazanamazsın" demiş. Koala papağanın bu dediğine çok üzülmüş ama yoluna devam etmiş. Birkaç saat sonra yarışma başlamış. Koala yavaş okuyormuş ama kelimeleri doğru söylediği için onu birinci seçmişler. Papağan yenildiği için sinirlenmiş. Fakat bir süre sonra yaptığının yanlış olduğunun farkına varmış. Çünkü kötü söz söylemenin, karşıdaki kişiyi tanımadan yargılamanın doğru bir davranış olmadığını anlamış. Koala'dan hemen özür dilemiş ve ikisi çok iyi arkadaş olup mutlu mesut yaşamışlar.